Evet, yükü getirdim ama kerestecilere buraya girecekmişiz. Burada sakat biraz. Buraya nasıl gireceğiz? Bakalım. Bekliyoruz. Girebilecek miyim? Buraya gireceğiz. Böyle. Girebilir miyiz? Gireriz ya. Herhalde, bilmiyorum ki. Sağıma soluma iyi bakarlarsa girerim değil mi kardeşim? Sen uyanığa benziyorsun biraz.
Girersin abi, girer.
Oruç musun sen? Kıpkırmızı olmuşsun.
Değilim abi.
Deneyeceğiz. Kamerayı buraya mı koysam? Şuraya mı koysam? Nereye koysam? Güneş de tam karşıda. Ne bileyim. Ben de şaşırdım ya. Aa, yo. Abi bu kamera nereden çeker ya? Ta karşıya koyacağım. Şimdi köpek möpek götürür diye korkuyorum. Kamerayı ısırır da adam. Aslında şura mantıklı biliyor musunuz? Mantıklı da burada da duracak yeri yok ki kardeşim ya. Allah Allah. Şuraya koyayım. Aha. Bu çiçekleri ne yapacağız? Az daha şöyle koysak olmaz. Biraz yukarı kaldıralım. Şöyle. Şöyle. Çiçekler de çıksın kardeş. Görüntü olur. Konteyneri kurtarıyor mu? Kurtarıyor mu? Sağ sol.
Bu nasıl iş la? Korktum ama. Aman tamponu vurmayalım. Ha, onları alsınlar. Onu alacak değil mi?
Abi şoför ne bileyim.
Şoförlüğüm iyi değil mi?
İyi değil abi. Tam giremedi.
Tüh. Az kalmış la. Şey diyeceğim kardeş.
Sana yanlış yerde ehliyet vermişler abi.
Ulan nerede? Ben F on altı pilotuydum da. Uçak bitti şeyde.
Ben de abi uzay mekiği sürüyordum biliyor musun?
Beni tıra verdiler. Sağ ol, Allah razı olsun. Şey, e, doğru geleyim değil mi? Biraz daha sağlı geleyim. Arabayı bir toplayayım da dediğin gibi.
Şurayı alalım direkt bir.
Şu saca basmasın yeter abi. Girdik abi. Abi ben girerim. Yani benim benim işim bu. Zaten biz bunun için izliyorsunuz bizi. Ha, buraya herkes girer. Ben özel güçlerim yok ama. Ee, bir de dorse yeni ya artık. Sağımı solumu iyi görüyorum. Daha alışamadım dorseye, biliyor musunuz? Aynadan bakıyorum başka dorse zannediyor. Bu kim atıyor? <laughs> Başka araba zannediyorum. Aslında biraz daha o tarafa yanaşacaktım da. Şüphelendim. Adam bu sefer de abi iyice dibe geldi dedim. Toplayamam arabayı. Çünkü karşım bant. Alsınlar o malzemeyi, yanaşayım yıkayayım da işime bakayım abi ya. Mecbur gireceğim. Al sana YouTube videosu. Ah. Ne var sanki? Lan bizim yirmi dört saatimiz YouTube. YouTube çocukları uyutup dermişim. Şimdi dingili kaldırmadım. Niye kaldırmadım? Geri vazgeçtim dingili indirmekten, kaldırmaktan. Dingil havadayken arabanın arkası daha çok e, atar. Eğer dingiliniz yerdeyse böyle hafif yüklerde on beş yirmi ton girdiğiniz yüklerde böyle benim gibi e, dingil yerdeyse arabayı daha to- güzel toplarsınız. Dingil kalktığı zaman çabuk atar. Direksiyondan kontrolünüz biraz zor olur. Böyle tuhaf yerlere girerken genelde dingiliniz yerde girin. Tabii tonajınız müsaade ediyorsa. Ee, başka da bir şey yok. <laughs> Başka ne olsun dayı? Evet, yükümüz. Sac. Sacink. Eren'in şeyi, Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun sacını da aldım. Şu saca uygulayacağız. Kapağı dayalı gördüğünüz gibi ölçüsünü aldırdım. Ana. Sana kırmızı çok yakışıyor.
Ben nereye gidersem var ya Eren bana bakıyor bak. Bak. Arabanın neresine giderseniz gidin Eren size bakıyor. Böyle bir şey yok ya. Yemin ederim bakın. Böyle bir şey yok. Bak buradan geliyorsun Eren bana bakıyor. Adına kurban olduğu. Bak. Eren hala bana bakıyor bak. Gördünüz mü? Bak Eren gözünü benden hiç ayırmıyor. Sana layık olacağız kardeşim. Yetiştirdiğimiz insanlarla, evlatlarımızla. Merak etme. Gözün arkada kalmaz. Bıraktığın yerde bayrağı devralacak. Oğlum var, kızım var. Takipçi genç arkadaşlarım var. Abilerim var. Bu memleket sahipsiz değil kardeşim. Kimse kusura bakmasın ya. Ben görevimi yapıyorum. Siz görevinizi yapmıyorsunuz. Buraya tır gelecek. Doç mu gelecek? İnsan bir boşaltır değil mi buraları?
Şoförlük sende yok.
Şoför gelecek sandık da daha ne gireceksin abi?
Öyle diyelim. Şoförlük sende yok.
Şoförlük ben, ben zayıf şoförüm kardeş. Biz yeni başladık bu iş. Pazartesi başladık. Bugün ne? Çarşamba mı?
Bak bak şunu çek şunu şunu.
kırk sekiz, yirmi dört saat oldu biz işe başlayalım ama. Bak eğer ben F on altı pilotu olaydım var ya, nokta atışı yapardım, haberin olsun.
Ee. Abi senin nokta atışların.
<laughs> Amma övdün kendini, işimi çıkarken takacağım bir yere. Ben buraya geçen sene bir daha geldiydim.
Aynen geldim.
Al işte bir YouTube videosu çıktı kardeş. Ne yapalım? İyi şey.
Çek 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 abi.
Siz değirmen yapıyorsunuz değil mi iş makineleri?
Kırıcı.
Kırıcı. Biz de kırıcı, hurdacılar da kırıcı satıyoruz biz la.
Yıl, Yılmak, Yılmak diye de reklam et abi bari.
Kırıcı satıyoruz biz hurdacılarda. Taş kırma, elek, değirmen. Hadi mazot yakıyor arabaya. Dünya yüz milyon mazot aldım oğlum arabaya.
Abi yüz lirayla nereye gideceksin sen?
Vallahi ben şuradan gene şüpheleniyorum ama. İnşallah. Araba toplar da şu lastiğe dikkat edin, gerisi boş.
Kafayı görmezdim abi, şey yapalım.
Tamam kardeşim. Kamerayı oraya koyayım da nokta atışı yapalım baba.
Adamı kırarsın böyle.
Vay. Evet. Kameranın üstüne basmayalım lan. He? Kameraya gözün kamerada olsun bak.
Tamam abi çekimleri çekimleri yaparım ben.
Orada dur, ben geliyorum.
Kamera birazdan uçacak. Mustafa çek kamerayı çek.
Kamerayı niye yere koyuyorsun? Ben onu anlamadım. Sana vereyim. <laughs> Şöyle ekran iki tıklığına görebilirsin al nereye çektiğini. Sen ne çekersen insanlar onu izliyor.
Evet, şu anda bu görmüş olduğunuz yer Yılmak Makina. Kırma eleme.
Kim lan oğlum, reklam yap.
Burak Şahiner. Bu Teo Murat Yılmaz. Gel, gelsin.
Namı diğer hayır bro.
Namı değer Teo.
Gel gel gel.
Dayı. Dayı. Dayı.
Dayı. Gel gel. Bari Yılmaz ustamızı da çekelim de.
Düz gel, düz, düz gel. Gel, gel, gel.
Gel abi, gel, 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 gel.
Evet. Yılmaz'ın usta başçısı Yılmaz Usta. <laughs>
Vallahi helal olsun yani var ya. Bir, bir dakika dur abi, lastiklerine bir şey gelmesin. Gel, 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 gel. İstop etti. Tamam hadi. Burayı da çekiyor tabii bu arada.
Aa.
Abi arabaya tırmanmayalım. Tamam mı?
Tamam şu anda şu biraz
Alacağını al. Dediğin gibi şunları da...
Abi senin YouTube'a yine çıktı iş.
İyi hadi bakalım, iyisin. Girdik buna bakayım şuraya. İyi bayağı varmış yani. Arka kapağı yana kapağı açsam daha iyi değil mi? Yan kapağı açayım çünkü arka kapağı ilaveli.
fark etmez.
Arka kapağı şey yapacağız. E, ne onun adı? Tut. E, Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu biliyor musun? Sen eli cebinde geziyorsun. Sabahtan beri bir şey bildiğin yok ki. Seni kaydettim Instagram'dan canlı yayında, akşam sizi rezil edeceğim.
İyi hadi bakalım. <laughs> Lan Mustafa akıllı çek o zaman oğlum. Manyak manyak çekme.
Arka kapağı şeyi yapacağız biliyor musun?
Araba
Açık kapatmak istemiyorum abi. Sen nerelisin? Türkiye'lisin, nasıl bilmiyorsun ya?
Evet Teo Murat.
Merhaba, kolay gelsin.
Sahnelerde. Şapkalı Muro.
Burada malı çekiyor bizi çık gideceğim. Abi dorseyi çizmiyoruz. Canınızı yerim. Çok önemli bu dorse, fenomen.
Sakin, sakin indiriyor.
Sakin sakin abicim. Sen nerelisin?
Yiğidin harman olduğu yer.
Ne oldu abi lan, niye gülüyorsun?
Çorumlu.
Komik bir yerli misin? <laughs> Niye güldün lan, komik misin? Ne çok mu komik bir yerli?
Ya, gel gel.
Dayı Yılmaz abi.
Aynen gel gel.
İn lan aşağı.
Abi orada bir tane saç var, o sacı ellemeyeceksiniz. O benim. İnce saç, bir buçuk iki milim. Zaten hazır mal ya. Abi oradan tırmanma, canını yiyeyim. Allah adam araman etrafında bu. Aman abi dorsenin beyazını çizme, bu yeni sıfır, kurban oldum ya.
Bir şey yapmadık ki.
Yani abi biz ağlarım bak, burada kocaman adam ağladı dersin. Heh. Bu taraftan kapağı açtım. Tamam arkadaşlar. Bu işte bu kadar. Girdik. Nasıl girdik?
Bırak gel babam gel.
Biraz da zaman geçsin YouTube'da. Dayı gel. Senden bir tane daha mı var ya?
Usta yok.
Ha, Çorumlu musun?
Sigara, sigara içiyorum.
Sen Çorum. O, aa, olur mu abi? Şey, Çorumlu musun sen?
Yok.
Ya.
Yok.
Yozgat. Anladım. Ankara gücü.
Şimdi sen niye çekiyorsun böyle, merak ettim.
Ben kameramanım abi. T R T'de çalışıyorum ben.
Ha. Allah Allah.
He, hem tırcılık yapıyorum hem kameramanlık yapıyorum dayı.
İyiyim sen.
Öyle benim işi öyle çift gelir ya. <laughs> Arkadaşlar teşekkür ederim. Ee, bu videoda giriş çıkış intro yapamayacağım. İbrahim'i de yormak istemiyorum. Direkt sallayacağım bu videoyu. Haberiniz olsun. Artı beş beygir. Nazım Zeki Uysal. Selam ederim. Bizim araba dört yüz kırk beş beygir oldu. Bir golü alayım da diyorum. dört yüz altmış beygir olsun araba diyorum. <laughs> Perdelerimiz Vivian Sta neydi la? Vivian otobüs basmışıydı. Olur. Man. Man fabrikasından geldi sağ olsunlar. Ee, şarj aleti falan. Ne diyorlar buna? Batarya. Zaten her yerin batarya oldu arkadaşlar. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Perdeler falan filan. Ankara gücü. Cart curt. Daha şey paspasları tam sermedim. Rüstem yıkadı. Yükü boşaltayım, biyotrelere gideceğim Allah izin verirse. Araba zaten uzay mekiği gibi. Şuna bak hele. Apollo on iki gibi. Boşalt baba. Aman abi arkaya değme. Heh. Tamam. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Emmi merhaba. Ne yapıyor bu manyak diyor. Utanıyorum bazen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha güzel videolar, daha muhabbetli videolar gelecek. Şimdilik acemiliğimizi atmak için böyle videolar atıyoruz. Ankara'dan selam ederim herkese. Allah'a emanet.